Sınava girildi, sonuçlar açıklandı. Üniversite okuyacaksınız. Şehrinizde açıklandı. O şehirde barınmanız lazım. Kiralık ev bulmanız lazım. Bunun için de kime ihtiyacınız var? Tabii ki de emlakçıya. İşte hikayemizde emlakçınızla burada tanışıyorsunuz. Gel zaman git zaman, üniversite bitiyor, askere gidiliyor, artık işe başlanıyor. Artık para kazanmaya başlayınca para biriktirmenin zor olduğunu anlıyorsunuz ve yatırım yapmak istiyorsunuz. En garanti yatırım olan toprağı tercih ediyorsunuz. Bunu alabilmek için kime ihtiyacınız var? Emlakçıya, evet. <laughs> Hemen arıyorsunuz. Öğrenciyken evi kiraladığınız emlakçıya diyorsunuz ki işte ben yatırım yapmak istiyorum, bana toprak lazım. Emlakçınız size bu konuda yardımcı oluyor. Sonra bu yatırımı da yaptıktan sonra yine zaman geçiyor ve artık hayatınızı kurmanın vakti geliyor. Sevdiğiniz kıza evlenme teklif ediyorsunuz. Artık evleneceksiniz. Ama bir sıkıntı var. Evlendiğiniz için artık yine eve ihtiyacınız var. Size bunu kim bulabilir? Bu konuda kim size yardımcı olabilir? Tabii ki de emlakçı. Emlakçınızı yine arıyorsunuz. O size ev konusunda yardımcı oluyor. Yardımcı olduktan sonra da siz artık yuvanıza geçiyorsunuz. Artık orta yaşlara geldiniz. Şöyle 30-35 yaşlar civarındasınız ve paraya ihtiyacınız var. Bundan öncesinde emlakçınızla beraber toprak, daha doğrusu gayrimenkul yatırımı yaptınız. Ve artık nakde ihtiyacınız var. Peki yatırımınızı nakde çevirmek için kime ihtiyacınız var? Emlakçıya, <laughs> doğru. Emlakçıya gidiyorsunuz, diyorsunuz ki benim mülklerim var, bunları nakde çevir. Emlakçınız da alıyor yerleri, satıyor ve size ihtiyacınız olan parayı takdim ediyor efendim. Artık öğrencilik döneminiz bitti. Evlendiğinizde işe de başladınız ama artık yaşlandınız, emekli oldunuz. Şimdi artık kafa dinlemenin vakti. Diyorsunuz ki ben artık emekli oldum, ben artık yaşlandım. Benim kafa dinlemem lazım. Şehir hayatı artık benim için çok bunaltıcı. Ne yapıyorsunuz? Yine kime gidiyorsunuz? Tabii ki de emlakçıya. Emlakçı size üzerine yapı yapabileceğiniz veyahut da köyün içinden bir köy evi sunuyor. Siz de bunu beğeniyorsunuz ve artık emeklilik hayatınızı daha doğal bir ortamda işte ekip biçerek yapabilirsiniz. Bu konuda da size emlakçınız yardımcı olur. <sighs> Artık yaşlılık da bittiğine göre ne vakti? Ölme vakti. <laughs> Öyle söylemeyelim de şu şekilde konuşalım. Öleceksiniz de artık ve diyorsunuz ki çok güzel bir hayat yaşadım. Çok güzel bir refah içinde yaşadım. Madem öleceğim, mezarım da güzel bir yer olsun diyorsunuz. İşte orada da <laughs> emlakçınız size yine yardımcı olarak size böyle denize sıfır güzel bir mezar bulabilir efendim. Bu da bir gerçek.
Artık öldünüz. Allah rahmet eylesin. Allah taksiratınızı affetsin. <laughs> Ama o kadar yer aldınız. Hatırlıyorsunuz ki bir sürü yer aldınız, yatırımlarınızı yaptınız. O yerler duruyor. Siz öldükten sonra bunlar eşinize, evlatlarınıza kalıyor. Ve bu hisselendirmeyi, bu bölme işlemini kim yapıyor? Bu konuda size kim yardımcı oluyor? Tabii ki de emlakçınız. <laughs> Emlakçı sandığınız aksine aslında hayatınızın çok büyük bir parçası. Bu videoda anlatarak bunları öğrendiniz. Hatta şöyle bir şey de var. Diyelim öldünüz. Cennetten güzel bir arazi mi istiyorsunuz? Size kim yardımcı olacak? Tabii ki de